Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir model hazırladım sizlere. Umarım beğenirsiniz. Bence şık bir model oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Bunun yapılışına geçelim arkadaşlar. Modelimiz altının tığ battısıyla birlikte 3 defada bitiyor. Sıralı, güzel, şık bir model oldu bence. Önce altını yapıyoruz arkadaşlar. Sonradan da üzerini yapıp modelimiz tamamlanıyor. Hem kum boncuklu hem halkalı. Değişik bir model oldu bence. Pardon arkadaşlar. Burada 8 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 2 3 4 5 6 ve 7. Arkadaşlar burada yazmamızın ters tarafından başlayalım. İyi yüzü öbür taraf oluyor. Öbür şurasında yaparken iyi yüzünden yapıp gidiyoruz arkadaşlar. Halkam küçük halkalardan şöyle bakın, küçüğünden halkamı aldım. 7 tane zincirimi çektikten sonra buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. Halkamı sabitliyorum. 2. Buraya 9 tane boncuk dizeceğim arkadaşlar, tek tek. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9. boncuğumu da aldım. Kapattım. Yine 2 tane sık iğne yapıyorum. Büyük halkada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde hangisi varsa olur o. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çektim. Milime bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ya da 5. arkadaşlar trabzan yapıyoruz bu şekil. 1, 2, 3. Buraya 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere 1, 2 ve 3. Bakın bu şekil. 3 tane trabzan yaptım. Yine 7 tane zincir çekip 4, 6 ve 7. Yine halkam alıyorum arkadaşlar. Bakın küçük halkam. 2 tane sık iğne yapıyorum. Ondan sonra tek tek 9 tane boncuk dizeceğim. Şöyle ipimizi de sündürelim arkadaşlar. Modelimiz daha düzgün duruyor o zaman. İkinci boncuğumu aldım. Üçüncü, 4, 5 oldu arkadaşlar. 6, 7, 8, 9. Yine 2 tane arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Ve 7. Pardon arkadaşlar, burada milime bir defa doluyorum. Trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 3 tane yaptım. 3 tane zincir çekiyorum araya. Yine aynı yere 3 tane daha yapacağım. 1, 2 ve 3. Buradan kopartayım bunu arkadaşlar. Altı bu şekil. Altının tığ battısını 2 zincir çekerek yaptım arkadaşlar. Şöyle yakayım. Bakın dediğim gibi arkadaşlar, yazmamızın ters yüzünden başlayalım. Bakın iyi yüzü bu taraf oluyor. Şurayı yaparken de iyi yüzünden işleyip gidebiliriz. Ben burayı krem rengi yapmıştım. Şimdi bunu yeşille göstereceğim. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz yazmanıza göre. Ama benim tercihim sade yeşili kullanmak istiyorum. İkisini de göstermek istedim size. Burada bakın arkadaşlar. Şuradaki trabzanımızın içine ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı yere kapatıyorum. 5 tane zincir çekip aynı yere kapatıyorum. 5 tane zincir çekip aynı yere kapatıyorum. Farklı bir tonda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Açıklı koyulu, yeşilde hangi renk yapıyorsanız o renkleri kullanabilirsiniz. 4 tane oldu. 5 zincir çekerek 5 tane yapıyorum arkadaşlar. 5 tane zincir çekiyorum.
Ve bakın şu arada tığ battığımızın araya kapatıyorum. Yine 5 tane zincir çekip bakın şuraya kapatıyorum. Yine 5 tane zincir çekip aynı yere 5 tane tomurcuk yapıyorum arkadaşlar. 5 5 zincir çekerek 5 tane aynı yere 3 oldu. 4 ve 5. 4 5. 5 zincir çekerek bakın şu araya arkadaşlar kapatıyorum. 5 zincir çekerek öbür tarafa geçiyoruz. Şurayı da şöyle yapayım. Modelim bu şekil arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şık ve değişik bir model oldu bence. Şurayı da kopartayım. Şöyle düzenleyeyim arkadaşlar. Ütüsüz. Bence böyle daha şık oldu. Benim tercihim tabii arkadaşlar. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bu şekil modelim. Bunu da göstermek istedim size. Bu şekil yaptım. Şöyle göstereyim bir arkadaşlar. Böyle de güzel, böyle de güzel arkadaşlar. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.